Gerçek olmayan bir bina gibi görünüyor. Hata sonucu inşa edilen bir deli mimarın eseri. Almanya'nın güneybatısındaki Ortaçağ kasabası Rottweil'in kenarında ülkenin en yüksek kulelerinden biri yer alır. 246 metre yüksekliğinde olan bu kule, pervanelerini takmayı unuttuğumuz bir rüzgar türbininin direği gibi görünüyor. Bir başka ilginç detay ise en üst katlar dışında cephelerinde tek bir pencerenin bile fark edilememesi. Bu yer hayat tarafından terk edilmiş gibi görünüyor. Peki o zaman bu kule neden büyük bir masrafla inşa edildi ve 2017 yılında açıldı? Onlar gibi dünya çapında yaklaşık 20 kule nedensizce bulutlara meydan okuyor gibi duruyor. Diğerleri hatta gerçek yer altı gökdelenleridir. Eiffel Kulesi'nden daha derin. Hepsi büyüklük için amansız bir yarışta ama neden? Ofisler, konutlar, oteller veya diğer işletmelerden yoksun yerler. Ancak yine de çok faydalı bir amaç hizmet ederler. Bu yeni arayış bölümünde göreceğimiz gibi en azından nefes kesici olacağı söylenebilir. Hikayeyi anlamak için zamanı 1854 New York'una geri götürmeliyiz. Kasım 1853'te genç Amerikan ulusu çoğunlukla New York Kristal Sarayı'nda düzenlenen ilk dünya fuarına ev sahipliği yaptı. Sergi, katılım açısından bir başarıydı. Ancak en çarpıcı icat 1854 yılının Mayıs 30'unda gerçekleşti. O gün Amerikalı Elisha Graves Otis, kalabalığın birkaç metre üzerinde park etmiş bir yük asansöründe durdu. İcadın güvenilirliğini dünyaya kanıtlamaya gelmişti. Bu yüzden asistanı platformu havada tutan ipi kestiğinde yerçekimine meydan okuyarak çökmez, birkaç santimetre iner ve stabil hale gelir. Büyü, sihirbazlık hiç de değil. Elisha Graves Otis sadece icat ettiği güvenlik fren sistemi göstermişti. Bu sistem platformun yerinde kalmasını sağlar, yere çakılmasını önler. Bu bir deha hamlesi ve tüm Orta 9. yüzyıl toplumu için gerçek bir gök gürültüsüydü. Etkinliğe katılmak için yeterince şanslı olanlar, asansörün gelişini önceden haber veren ilk temel sistemin bir gösterisine tanık oldular. Bu obje artık günlük yaşamımızda yer alıyor ve eskiden hayal edilemeyecek yeni fırsatlar sunuyor. Bu tür ekipmanlarla şehirlerimizin yüzünü kökten değiştirecek daha yüksek binalar inşa etmek mümkün hale geldi.
3 yıl sonra ilk yolcu asansörü New York'taki bir ticaret binasında hizmete girdi. Hidrolik asansör, 1867'de Fransız Felix Leonidou tarafından icat edildi ve icadını tanımlamak ve 1889'da genişlemesinin bir sembolü olarak ona A sensör adını verdi. O zamanlar için en hızlı ve en sofistike olan 5 hidrolik asansör, ikonik Eiffel Kulesi'ne kuruldu. İcadın kıtalar boyunca genişlemesinin bir işareti ve prestijli École Centrale'deki bankları Gustave Eiffel ile paylaşan Fransızlar için büyük bir başarı. İşte tarihi özet bu. Ama bu dev kulemizin güneybatı Almanya'nın açık kırsalındaki bağlantısı nedir? Bunu öğrenmek için binanın içine girmeniz şart. Ön kapıdan geçtiğinizde 12 devasa şaftın gerçek yaşam koşullarında en yeni asansör modellerini test etmeye hizmet ettiğini anlayabilirsiniz. T-K Asansör Test Terimi olarak adlandırılan bu devasa kule, New York'taki One World Trade Center gibi ikonik gökdelenlere asansör sağlayan Alman üretici T-K Asansör'e aittir. Şirketin ayrıca Atlanta, Georgia'da Atlanta Braves beyzbol takımının evi olan Battery'de bulunan 138 metrelik bir yapı ve Zhongshan, Çin'de test kuleleri bulunmaktadır. İkincisi, 157 metre ile Özgürlük heykelinden neredeyse 3 kat daha yüksektir. Bir bakıma bu binalar Otis'in 1854 New York gösterisinin son teknoloji versiyonudur. Tabii ki buradaki fikir artık icadı için bir tanıtım numarası oluşturmak değil. Ama temel nokta serbest düşüşü simüle eden bir testle asansörlerin güvenilirliğini ve güvenliğini kanıtlamaktır. Gerçek hayatta kontroller de yapılır. Örneğin asansörü güvenli bir duruşa getirmek için aktive edilen acil fren sistemi veya güvenlik cihazı üzerinde. Bu test için genellikle gerçek asansörlerin kullanılmadığı, bunun yerine eşdeğer kütleye sahip bir nesnenin kullanıldığı belirtilmelidir. Test sahaları test edilecek nesnelere göre gelişmiştir. Örneğin bugünkü kuleler asansör hızları arttıkça giderek daha büyük hale geliyor. Günümüz asansörleri saniyede 9 metreden fazla bir hızla hareket eder. Bu tür bir modeli test etmek için maksimum hıza çıkmak ve yavaşlamak için zaman ve alana ihtiyacınız vardır. Hatta bazıları daha da hızlı gidebilir. Mitsubishi tarafından geliştirilenler, Şanghay Kulesi için saatte 74 kilometre veya saniyede 20 metre gibi inanılmaz bir hıza ulaşabilir. Bugün hala dünyanın en hızlıları 632 metrelik bir kulede hareket etmeniz gerektiğinde oldukça kullanışlıdır. Çin'in en yüksek gökdeleni olan Şanghay Kulesi aynı zamanda birçok sırrı olan bir yapıdır ve onu hayata geçirmek için çok sayıda mühendislik becerisi gerektirir. Konu hakkında hazırladığım video, ilgilenirseniz açıklamada mevcut.
Ama tekrar Almanya'ya T-K asansör test terimine dönelim. İnşaat şirketinin web sitesine göre asansör testleri saniyede 18 metreye kadar hızlarda yapılabilir. 300 metre uzunluğundaki mil yenilikçi sistemlere ayrılmıştır. Hala bazı sırları saklasa da bunları videonun sonunda göreceğiz. Bu kule dünyanın en yüksek asansör test binası değil. Çin'de, daha doğrusu ülkenin güneydoğusundaki Guangzhou şehrinde bulunmaktadır. Bu gökdelenlerle dolu şehirde 12. en yüksek bina ve bulutların altında 600 metre yükseklikte duran devasa iletim ve turizm kulesi. 2020 açılan H1 Kulesi Japon konglomerası Hitachi tarafından inşa edildi. Bu benzersiz gökdelen, biri 250 metreden uzun olan 15 asansör test şaftına sahip. Toplamda bu yapıda genellikle dünyanın en yüksek asansör test kulesi olarak tanımlanan 2,5 kilometreden fazla test şaftı bulunmaktadır. Bina 273 metre yüksekliğindedir. Asansör testi için yeraltı seviyesindeki 15 metreyi eklersek toplam uzunluk 288 metreye çıkar. Burada diğer şeylerin yanı sıra yüksek hızlı asansörleri ve ağır yük taşıyabilen asansörleri test ediyoruz. Ancak bu bina kategorisindeki dünyanın en büyüğü değil. Kazanan bulutlarda değil, ayaklarımızın altında. Helsinki yakınlarındaki küçük bir kasaba olan Taitari'de 350 metreden fazla derinliklere dalan bir yeraltı labirenti bulunmaktadır. 20 yılı aşkın süredir faaliyet gösteren Kone şirketinin kurduğu laboratuvar, faal bir kireç taşı madeninin derinliklerindedir. İşletmesi yeni yapılandırıldı. Şimdi toplamda 1,5 kilometre uzunluğunda 11 test mili bulunmaktadır. Burada asansörler yaklaşık 300 metrelik mesafede test edilebilir. Burası hem profesyonellere hem de meraklılara hitap eden bir tesis. Asansör meraklıları için bir altın madeni olan ve kendi başına bir turistik atraksiyon haline gelen eşsiz bir yer. Öyle ki 110 metre yerin altında kireçtaşı madeninin hikayesini anlatmak, madencilerin kullandığı araç ve makineleri ve hatta bir restoranı sergilemek için bir müze kurulmuştur. Kone şirketine göre her yıl buraya 2000 ziyaretçi gelmektedir. Ancak test kulesinin sonuna ulaşmak için 140 metre daha aşağı, yeryüzünün bağırsaklarına inmeniz gerekiyor. Burası sıcaklık açısından oldukça daha serin. Çift kabin gibi yenilikçi sistemler de burada test edilir. Bu, birinin üzerine yerleştirilmiş iki kabin içeren bir konsepttir. Bu sayede daha fazla yolcu taşınabilir, katlar arası yolculuk süreleri azaltılır, kurulum açısından yer tasarrufu sağlanır ve inşaat maliyetleri düşer. Kone, bu benzersiz yerde sadece asansör kontrol ve çekiş sistemlerini değil, aynı zamanda sinyalizasyonu, seyahat konforunu, hava basıncının etkisini, kurulum yöntemlerini ve kabin güvenliğini de test ediyor.
Dünyaca tanınan bir uzmanlık. Taitiri'de test edilen referans kurulumları arasında Londra'daki Shard Gökdeleni ve Suudi Arabistan'daki Mekke Saat Kral Kulesi bulunmaktadır. Sonuncusu, Kutsal Mekke şehrinde bulunan bu bina etkileyici asansörlere sahip. Ancak bu onun tek özel özelliği değil. Mekke Saat Kral Kulesi, zirvesinde Big Ben'den 6 kat büyük dünyanın en büyük saatine sahip olmakla gurur duyar. Daha fazla bilgi için bu sıradışı gökdelen hakkındaki videomun bağlantısı açıklamada mevcut. Asansör üreticileri güvenli seyahat sunmak için birçok konuyu dikkate almalıdır. Gökdelenler gibi bu taşıma aracı da salınıma neden olabilecek şiddetli rüzgarlara dayanmalıdır. Bu nedenle bazı kuleler kütle sönümleyicilere sahiptir. Rüzgar ve deprem titreşimlerini devasa bir sarkaç gibi çalışarak nötralize ederler. Dünyanın en yüksek 20 binasının yaklaşık 1/3'ü bunlarla donatılmıştır. Ancak mühendisler asansör teknolojisini aşırı koşullarda test etmek isterlerse, kütle sönümleyiciler titreşimleri emmek yerine oluşturmak için ters şekilde kullanılabilir. Bu titreşim etkisi videoya başladığımız Almanya'nın ünlü Rottweil Test Kulesi'nde etkinleştirilebilir. Kule, 4 çelik kablo ile asılı duran 200 tonluk bir kütle sönümleyici ile donatılmıştır. Sönümleyici çift motorlu bir sistemle çalışır. Ortaya çıkan salınım, asansör geliştirmedeki en büyük zorluklar olan rüzgar ve depremleri simüle eder. T-K asansörü, işlevselliği ve zarafeti bir arada sunan gerçek bir mimari mücevherdir. Dış görünüşü bunu kanıtlar. Fiberglass kumaş, binayı güneşten ve rüzgardan korur. Estetik açıdan bu dış cephe binaya zarif, opak bir görünüm kazandırır. Binanın ünlü bir mimari anıt olarak statüsüne katkıda bulunan tanınabilir bir cephe. Böylece 2017'de açıldığında bölgede hızla turistik bir cazibe merkezi haline gelmesi mantıklıdır. Kuleyi tasarlayan iki mimar Helmut John ve Werner Sobik, deli olmaktan çok uzak, kesinlikle bu turistik dönüşümü aklında bulundurmuş olmalılar çünkü binanın en üstünde bir gözlem güvertesi bulunuyor. Almanya'nın en yüksek gözlem güvertesi olan bu yer, Kara Orman'ın büyüleyici manzarasına sahip. Hava açıkken İsviçre Alplerini görmek mümkündür. Şimdi gizemli asansör test kulelerinin dünyasını keşfetmenin sonuna geldik. Umarım bu benzersiz yolculuktan keyif almışsınızdır. Lütfen yorumlarda ve kanala abone olarak bana bildirin. Görüşmek üzere Looking 4'te.